Bugün Okmeydanı şantiyemizdeyiz. Okmeydanı Hastanesi 1099 yatak kapasiteli olacak. Tek ve çift kişilik yataklar olacak. İç mekanlarda yine hasta sahiplerinin, hasta yakınlarının bekleyeceği iç bahçeler oluşturuldu. Ayrıca kendi enerjisini trijenerasyon sisteminden doğalgazdan elektriğe dönüştürerek kendi elektriğinin büyük ölçüde sağlayan, gri su dediğimiz işte yağmur suyunu tekrar biriktirip kullanıma açan, çok su gerektirmeyen bitkisel peyzajla çözümü yapılan, ayrıca işte bu Okmeydanı'nda 1400 tane kapalı ve açık otoparktan oluşan otopark kapasitemiz olacak. Bu otoparkın binde 4'ünü de akülü araçlara ayırdık. İlk etapta 250 bin metrekarelik yaklaşık hastanemizin 170 bin metrekaresini tamamlamış olacağız. İkinci fazı da yani 80 metrekarelik ikinci fazda bitirdikten sonra toplam 5 sene zarfında bu hizmeti İstanbullulara sunmuş olacağız.